Evet sayın seyirciler, bugün Kadir Uzunboy'un evindeyiz.
Valla bu ev çok güzel görünüyor İrem Hanım.
Hoş geldiniz İrem Hanım, buyurun lütfen.
Hoş bulduk, biz içeri geçelim. Dış ses sen çekebilirsin buraları.
Hemen çekiyorum. İrem Hanım, girişimizde mor bir halı karşılıyor ve iki katlı bir ev alt kat ve üst kattan oluşmakta.
Hemen burayı da çekmelisin, burası harika görünüyor. Çalışmak için gayet güzel bir yer. Nasıl bu evi alabildiniz?
Gerçekten çok çalıştım, anlatılmayacak bir şekilde çalıştığım için.
Gayet güzel bir eviniz var. Ama iki katına bakamayacağımız için alt kata baktıktan sonra bölümü kapatabiliriz.
Ho geldiniz diyemedim, kusura bakmayın iyiyim, hemen gelden sen hiç haberim yoktu, ben konuşayım.
Tabii ki de merak etmeyin, bu arada biz ikinci odaya geçelim isterseniz.
Bu arada karım yabancı, fark ettiyseniz.
Evet fark ettim, dış ses sen de buraya çekebilirsin. Şimdi hızlıca gezip alt kata geçeceğim. İnanılmaz, burada sinema salonu mu var?
Şimdi daha daha şaşıracaksınız, beni takip edin.
Ne dış ses, çabuk çek burayı.
Gerçekten bura çok etkileyici bir yer. Her sıkıldığınızda buraya gelip içebilirsiniz.
Dış ses şarkı aç da dans edeyim. Artık burada sonlandıralım, demek istediğiniz bir şey var mı?
Kendinize iyi bakın gençler, benim gibi olmak için sadece çalışın.